Mia ve annesiyle bir yemek pişirme macerasına hazır olun. Lezzetli mantı yapmak için tüm malzemeleri topluyorlar. Önce hamuru karıştırıp yoğuruyorlar. Bu hamuru güçlü eller için yumuşak ve esnek hale getiriyor. Sonra hamuru küçük yumurta büyüklüğünde toplara bölüyorlar. Mia her birini dikkatlice şekillendiriyor. Sonra bu toplardan ince yuvarlak yufka yapıyorlar. Mia küçük oklavasını bir profesyonel gibi kullanıyor. Şimdi lezzetli kısma geçelim. Kıymayı soğan ve lezzetli baharatlarla karıştırıyorlar. Mia hamuru ince açmayı öğreniyor, sonra annesi onu minik karelere kesmesine yardım ediyor. Bunun için çok dikkatli eller gerekiyor. Mia her kareye iç harcı koyuyor ve annesi ona bunları küçük mantı hamurlarını nasıl katlayacağını gösteriyor. Minik, lezzetli hediyeler gibi görünüyorlar. Kaynamadan önce mantılar fırına hızlı bir ziyarette bulunuyor. Altın rengine dönüyor ve kızarıyorlar. Sıcak suya giriyorlar. Mantılar yumuşayana ve hazır olana kadar pişerken köpürüyor ve dans ediyor. Lezzetli sosların zamanı geldi. Mia ve annesi sıcak mantının üzerine kremalı yoğurt ve özel bir sos döküyorlar. Son olarak en iyi kısım. Mia, annesi ve aileleri birlikte yaptıkları lezzetli mantının tadını çıkarıyorlar.